Bizleri bir kurban bayramı arefesine daha ulaştırdı. İnşallah bizleri bayrama da ulaştırır. Biliyorsunuz Allahu Teala ta Hazreti Adem aleyhisselamdan bu yana bir sünnet olarak insanlar arasında yayılmasını istediği bir kurban meselesini Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın sünneti olarak İslam toplumu arasında, İslam ümmeti arasında yaygınlaştırılması yönünde gerek peygamberler gerekse alimler vasıtasıyla birçok emir ve birçok tavsiyede bulunmuştur. Tabi kurbanların en mühim noktası da kurbanın Allah rızası için olması ve muhtaç insanlara, belki yıl boyu evine et girmeyen insanın da evine etin ulaştırılması. Yoksa Allahu Teala ayet-i kerimede de belirttiği gibi ne kesilen kurbanın eti ne de kanı Allah'a ulaşmaz. Ancak kurbanın değil kesenin takvası Allah'a ulaşır. Dolayısıyla bizler de bir dernek olarak Umut Kervanı Platformu derneklerinden Merhamet Eli Derneği olarak bizler de Bingöl'de kurban kesim organizasyonu başlattık. Bu konuda belki kesme yeri sıkıntısı olan, belki de dağıtım sıkıntısı olan, belki de daha çok aileye ulaştırmak, kurbanın daha çok aileye ulaştırılmasını isteyen bütün kardeşlerimize çağrımız, diyoruz ki biz bu işe gönüllü olarak varız. Kurbanlarınızı getirelim, getirin, beraber keselim. Dağıtımını da Bingöl'de muhtaç olarak tespit ettiğimiz ailelere ulaştıralım. Hedefimiz tespit ettiğimiz bütün ailelere en azından bir kurban payı vermektir. Bu noktada kurban fiyatlarımız geçen yılki gibi dört yüz elli lira olup dört yüz elli lira artı vekalet veren her kardeşimize kurban kesiyoruz. Kurban kesimi noktasında böyle bir çalışmamız var. İnşallah geçen yıl iki bin aileye et ulaştırdık. Hedefimiz bu yıl onu aşmaktır. Tekrar bu iki bine en az bir rakam daha ekleyip birkaç bin aileye kırmızı et ulaştırmaktır. Bu noktada tüm Bingöllülere, bütün hemşehrilerimize diyoruz ki bize bu noktada destek olun, bizi destekleyin. Biz sizler ve fakirler arasında bir köprüyüz. Bu köprü üzerinden uzatılan bir merhamet eli de siz olun.